Virüsle ilgili tabii sosyal medyada dolaşan çok efsaneler var. Şimdi bizim burada rehberimiz bilim olması lazım. Şu anda Sağlık Bakanlığı Bilimsel Kurulu da beraber gerçekten çok açık bir yönetim sergiliyorlar. Çok güzel bir kriz yönetimi sergiliyorlar. Bizim Sağlık Bakanlığı'nın sayfasından en düzgünlerini öğrenebiliriz. En güzel şeyleri veya Dünya Sağlık Örgütü'nden öğrenebiliriz. Özellikle şöyle bir yakınımdan öğrendim, bir yakınımın abisinden öğrendim gibi dolaşan ses videolarından uzak durmak ya da efsaneler anlatan garip garip bilgiler veren videolardan uzak durmak gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, bir kere doğru bilinen yanlışlardan bir, sıcak koronavirüsü engelliyor. Hayır, böyle bir şey yok. Sıcak engelliyor, evet. 60 derecede 30 dakika kaynatmak koronavirüsü öldürüyor. Eğer 60 derecelik sıcaklığa ulaşabilirsek, 30 derecede bu 30 dakikada böyle devam edersek koronavirüs ölüyor. Bu bir gerçek. Ama onun dışındaki sıcaklıklar hayır. Sıcak havayla ilgili bu el kurutma makineleri var, sıcak hava veren. Bunlarla koronavirüsün öldüğüne dair yanlış. Kelle paça yemek koronavirüse iyi geliyor. Kesinlikle yanlış. Sirke koronavirüsü öldürüyor, öldürmüyor. Sarımsak koronavirüsü yok ediyor diye bir şey var. Hayır, ama sarımsak yemek en azından 1 metre insanları sizden uzak tutacağı için kokudan dolayı faydası olabilir. Yani en azından insanlar 1 metre yakınınıza yaklaşmaz. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği temas birimi 1 metre uzaklık olmasını istiyor. Onun dışında kolilerden bulaşabilir mi? Çin'den gelen kolilerden bir ara o çok modaydı. Koronavirüsün yüzeylerde kalma ömrü insan vücudu dışında 9 saatle 24 saat arasında değiştiği söyleniyor. O yüzden bulaşma riski çok düşük ama gene de genel tedbir olarak dışarıdan gelen herhangi bir kutuyu ellemeden önce silebilirsiniz. Yani bir sıkıntı yok. Dezenfektanlı bir suyla ya da sabunlu suyla silebilirsiniz. Bu alınacak tedbirlerden biri olabilir. Onun dışında koronavirüse iyi gelen maalesef herhangi bir yiyecek, herhangi bir ilaç koruyucu olarak da yok. Genel olarak vücudun direncinin yükseltilmesi. Bunun için de herhangi bir gıda almaya gerek yok. Normal, dengeli, sağlıklı beslenme, normal uyumak, ne çok gevşek olmak, ne aşırı panik olmak. Bu aradaki dengeyi sağlamamız lazım. Bunları sağlayabilirsek eğer koronavirüs kesinlikle tüm dünyayı kavuruyor. Tüm dünyada var. Bizim ülkemize de gelecek ama mümkün olan en az zararla atlatacağımızı düşünüyorum.